Anadolu Ajansımızın kıymetli yöneticileri, değerli basın mensupları, çok kıymetli üstadlarım, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Anadolu Ajansı tarafından düzenlenen bu kıymetli forumun, Savaş Muhabirliği ve Kriz Bölgelerinde Habercilik Forumu'nun hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu forumda sizlerle birlikte olmaktan büyük bir mutluluk, büyük bir şeref duyduğumu ifade etmek istiyorum. Biz Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı olarak basın mensuplarının faaliyetlerini kolaylaştırıcı tedbirler almak yükümlülüğüyle karşı karşıyayız. Dolayısıyla bu sorumlulukla, bu yükümlülükle hareket ediyoruz ve bu çerçevede bağlantılı kuruluşumuz olan Anadolu Ajansımızın, Türkiye haberciliğinin yüz akı olan Anadolu Ajansımızın 100 yılı aşkın birikimiyle diplomasi, çevre ve savaş muhabirliği gibi tematik alanlarda gerçekleştirdiği çalışmaları, eğitimleri çok önemsiyor ve bu çalışmalara elimizden gelen bütün desteği vermeye çalışıyoruz. Yurt dışında özel şirketler tarafından çok yüksek meblağlarla verilen bu eğitimlerin Anadolu Ajansı tarafından Serdar Bey ifade etti, dünyanın dört bir yanından gelen gazetecilere verilmesi ülkemiz için her şeyden önce bir gurur vesilesidir. Bu gururu yaşatan arkadaşlarıma, Anadolu Ajansımızın Serdar Bey başta olmak üzere kıymetli yöneticilerine, bu süreçte emeği olan bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Savaş ve çatışma bölgeleriyle kriz alanlarında görev yapacak habercilere yönelik düzenlenen eğitimler hiç kuşkusuz önemli bir ihtiyaca karşılık geliyor. Zira savaşlar ne yazık ki günümüzün önemli gerçeklerinden biri. Çatışmalar, gerilimler, krizler günümüz dünyasının ne yazık ki acı gerçeklerinden. Biz keşke savaşlar olmasa, keşke çatışmalar, kriz bölgeleri olmasa ve bu alana mahsus bir gazeteciliğe ihtiyaç duymasak. Fakat çatışmalar, krizler, savaşlar dünyamızın, çağımızın acı gerçekleri. Serdar Bey tarihin, yazılı tarihin ilk dönemlerine referansla savaş muhabirine atıfta bulundu. Ne yazık ki modern dönemin savaşları tarihin en acı, en korkunç savaşları da aynı zamanda. Dolayısıyla tarihin ilk dönemlerinde bu Faaliyeti göstermekle bugün bu faaliyeti göstermek arasında da gerçekten devasa farklar var. Bugün bu devasa savaşların, bu acı savaşların, bu tahrip gücü yüksek savaşların olduğu, yaşandığı günümüzde o acıları belgelemek, o savaşların muhabirliğini yapmak hiç kuşkusuz çok daha zor. Bugün krizlerle dolu, belirsizliklerle dolu, sert çatışmaların hükmettiği bir küresel çağı tecrübe ediyoruz. Bu çağda savaşları, krizleri, küresel ve bölgesel aktörler arasındaki gerilim ve çatışmaları en doğru şekilde haberleştirmek kuşkusuz en zorlu gazetecilik faaliyetlerindendir. Ve mutlaka bu gazetecilik faaliyeti içinde özel bir eğitime ve uzmanlığa ihtiyaç vardır. Zira söz konusu gazetecilik faaliyeti olağanüstü koşullarda güvenlik endişesinin had safhada olduğu ve mesleki araç ve gereçlere ulaşma imkanlarının dahi oldukça kısıtlı olduğu ve yoğun psikolojik baskının cereyan ettiği, hükmettiği ortamlarda gerçekleşiyor. Kriz, çatışma ve savaş bölgelerinde şahit olduğunu aktaracak teknik araçları doğru kullanmaktan kendini tehlikeye atmamaya ve canını korumaya kadar birçok başlıkta hassasiyet göstermek gerekiyor. Diğer taraftan savaş ve kriz dönemleri elbette manipülasyona, algı operasyonlarına, dezenformasyona da en fazla açık olunan dönemler. Elbette yine bir gazeteci için savaş propagandasına alet olmamak, zulüm politikalarına hizmet etmemek de temel bir düstur olmalıdır. Biz nitekim Irak'tan Suriye'ye kadar embed yani iliştirilmiş gazeteciliğin sebep olduğu tahribatları da tarihimizde gördük, hepsine şahitlik ettik. Oysa bir savaş muhabirinin yapması gereken şey hakkaniyetli bir şahitliktir. Savaşı, kriz bölgelerini haberleştirmek isteyenlerin, haberleştirmek faaliyetini yürütenlerin en temel meselesi hakkaniyetli bir şahitlik olmalıdır. Bu hakikat şahitliği, bu hakkaniyetli şahitlikle yazılacak olan her kelimenin, çekilecek her karenin nasıl etkiler oluşturabildiğini de görüyoruz. Bir fotoğraf, bir görüntü, savaşın yarattığı acı ve tahribatı gözler önüne sermekle birlikte bazen de savaşın seyrini değiştirebilmektedir.
Aslında ben yine Johan Galtung gibi savaş muhabirliği yerine barış muhabirliği tanımlamasının daha doğru olduğunu düşünüyorum. Ve müsaadenizle savaş muhabirliği ifadesinin geçeceği her yerde barış muhabirliği kavramını kullanmak istiyorum. Çünkü vicdan sahibi gazeteciler savaşların, çatışmaların, krizlerin sonlanmasına katkı sağlayabilirler ve böylece aslında barışın tesisine hizmet edebilirler. Yine bakınız Thomas Hanisch savaş gazeteciliğinin sadece cephedeki şiddeti haberleştirdiğini, oysa barış gazeteciliğinin cephedeki gelişmeler yanında yaşanan çatışmaların arka planını, bağlamını, seyrini kamuoyuyla paylaşmaya çabaladığını, dolayısıyla savaşın derinleşmesine değil, barışın tesisine hizmet edebileceğini ifade eder. Bizler mutlak surette çatışmaları, savaşı, şiddeti körükleyen bir haber diliyle değil, her ne olursa olsun savaşın gerçek yüzünü ortaya seren, barışın tesisine hizmet eden bir haber diliyle mesleki faaliyetlerimizi sürdürmek durumundayız. Bu mesleğin aynı zamanda farklı bölgelerdeki insani dramlara yönelik küresel bir farkındalık oluşmasına imkan sağlayabileceğini de yine göz ardı etmemek durumundayız. Örneğin Yunanistan'ın bugün insanlık dışı muamelelerine Ege'de maruz kalan göçmenlerin yaşadığı trajediyi yine Frontex'le yaptığı işbirliğiyle masum insanlara yaşattığı trajediyi dünya kamuoyunun dikkatine getirmeyi de ben barış gazeteciliği kapsamında değerlendiriyorum. Ve Ege'de bu kapsamda faaliyet gösteren birçok uluslararası medya temsilcisini de tebrik ediyorum. Bu noktada Sayın Cumhurbaşkanımızın Rusya-Ukrayna Savaşı'ndan Kıbrıs meselesine, mülteci sorunundan insani krizlere geniş bir yelpazede yürüttüğü barış diplomasisinin de barış muhabirliğine önemli bir vizyon, önemli bir bağlam sağladığını düşünüyorum. Kıymetli katılımcılar, Türkiye olarak ulusal güvenliğimizi tahkim etmek ve farklı coğrafyalardaki insani trajedileri önlemek kadar savaş ve terör propagandasıyla mücadele etmek de bizim önceliklerimiz arasında. Doğru haberi, doğru kanallarla, güvenilir bir şekilde en hızlı tarzda muhatabına ulaştırmak da bu çabamızın bir yansımasıdır. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkemizin büyük bir kararlılıkla yürüttüğü terörle mücadelenin bir boyutu da hep beraber şahitlik ediyoruz. Sistematik dezenformasyonla ve yalan terörüyle mücadele oluşturuyor. Çünkü Türkiye'nin Etkin operasyonlarıyla mücadele ettiği terör örgütleri ve ne yazık ki bu örgütlerin propagandasını üstlenen unsurlar yalana, iftiraya ve dezenformasyona sarılıyorlar. Terörü kaynağında kurutma stratejisiyle attığımız adımların ve bunların neticelerinin güçlü bir şekilde anlatılmasının yanında ulusal ve uluslararası boyutta kara propagandaya karşı koymak adına da yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Zaman zaman özellikle Batı medyasında gazeteciliğin yerine taraftarlığın, tarafgirliğin öne çıktığına da şahitlik ediyoruz. İdeolojik yaklaşımlar hakikati, gerçeği ortaya çıkarmak için verilmesi gereken gerçek gazetecilik performansının ne yazık ki önüne geçebiliyor. İlgili devletler için kullanışlı olan grupların da ne yazık ki bu süreçlerde adeta pazarlandığını, kullanışlı olmayanların yok sayıldığını veya karalandığını görebiliyoruz. Bu eğilimi biz özellikle Suriye'nin kuzeyinde icra ettiğimiz terörle mücadele operasyonlarında net bir şekilde müşahede ettik. Terör örgütleriyle birlikte hareket eden bazı basın mensupları buradan provokatif ve gerçeklerden kopuk yayınlar yaparak çıkar elde ettiler. Bazıları da daha yüksek meblağlar karşılığında yeni sözleşmeler yaptılar. Biz bunların kimler olduğunu da gayet iyi biliyoruz. Terör örgütünü hareket edemez hale getiren kararlılıkla sistematik yalan ve dezenformasyona da biz geçit vermedik, vermeyeceğiz. Diğer yandan Azerbaycan toprağı Karabağ'ı Ermenistan işgalinden kurtaran mücadelede de medya mensuplarımız sahadan gerçek bilgi ve görüntülerle kara propagandanın önüne geçti ve bunun nasıl olabileceği hususunda bir uluslararası alanda örneklik sergiledi. Rusya-Ukrayna savaşında yaşanan gelişmeleri takip etmek üzere sahada bulunan gazetecilerin nasıl canları pahasına görev yaptıklarını, nasıl didindiklerini hepimiz hatırlıyoruz. Tüm dünya bu savaşın şiddetini, yaşanan yıkımları ve insani trajedileri bölgedeki barış muhabirleri aracılığıyla gördü, okudu. Hem ülkemizin terörle mücadelesinde, hem Karabağ Savaşı'nda hem de Rusya-Ukrayna Savaşı'nda Anadolu Ajansı ve TRT başta olmak üzere Türk medyası dünya çapında dikkat çeken haber ve görüntülere imza attı. Ben sahada gösterdikleri büyük emek ve fedakarlıklar için bütün muhabir, kameraman ve foto muhabiri arkadaşlarımızı canı gönülden tebrik ediyorum.
Bu çıktılar ve tecrübeler elbette barış muhabirliğinin kurumsallaşmasının da önemini ortaya koyuyor. Bu noktada Anadolu Ajansı 2012'den bu yana düzenlediği eğitim programlarıyla ulusal ve uluslararası medya için ciddi bir kapasite geliştirdi. Bu noktada Anadolu Ajansı'nın yayınlarının da son derece önemli olduğunu ifade etmek istiyorum. Ve bir örnek olarak bu muhabir kitabını sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada barış gazeteciliği dahil olmak üzere temelde sahada haberin kalbinde yer alan muhabirlerin hangi formasyonla, hangi yol ve yöntemlerle gerçeği, hakikati kamuoyuna ulaştıracaklarına ilişkin son derece net bilgiler bulabilirsiniz. Ben de geçmişte bir iletişim hocası olarak hazırlanmasına katkı verdiğim bu eserin önemine burada özellikle vurguda bulunmak istedim. Bugüne kadar Anadolu Ajansı 50 ülkeden 500'e yakın muhabirin katıldığı eğitimlere gerçekten büyük bir yatırım yaptı ve bir o kadar da teveccühle karşılandı. Ve bu teveccühün de gösterdiği şey bu alanda ciddi bir ihtiyaç söz konusudur ve bu ihtiyacın karşılanması için bütün kurumlar, sadece kamu kurumları değil, medya sektörümüzün bütün kurumları ciddi anlamda bütün birikimlerini ve kabiliyetlerini ortaya koymalıdır. Ve böylelikle sahada görev yapan, kriz bölgelerinde, çatışma bölgelerinde görev yapan muhabirler daha donanımlı, daha yetkin bir şekilde ve kendi güvenliklerini de temin edecek şekilde mesleki faaliyetlerini sürdürebilsinler. Ben Anadolu Ajansı'nı ve ilgili bütün kurumlarımızı savaş muhabirliğine yönelik birikimi ve farkındalığı arttıran çalışmaları dolayısıyla teşekkür ediyorum. Gerçek şartları aratmayan zorlu eğitim sürecini başarıyla tamamlayan basın mensuplarını da tebrik ediyorum. Savaş, kriz ve doğal afet bölgelerinde olağanüstü şartlarda görev yapan habercilere de başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Görevleri sırasında hayatlarını kaybeden basın mensuplarına da Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Forum kapsamında teorik ve pratik tecrübelerini aktaracak gazetecilere, akademisyenlere ve forumun tüm katılımcılarına da huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Forumun ülkemiz ve dünya medyası için hayırlı olmasını, verimli geçmesini diliyorum. Bu çerçevede son olarak bir hususun daha altını çizmek istiyorum.
Biz burada çatışma, kriz bölgelerindeki habercilik faaliyetlerinden bahsettiğimizde meseleyi sadece gazetecilerin fiziki güvenliğiyle sınırlandırmamalıyız. Bilindiği gibi çatışma bölgelerinde düzenli ve uzun süreli olarak bulunan muhabirlerimiz ve kameramanlarımız travma sonrası stres bozukluğu ve depresyon gibi çeşitli sıkıntılarla karşılaşabiliyorlar. Bu kapsamda Sağlık Bakanlığımız başta olmak üzere ilgili tüm kurum ve kuruluşlarımızla işbirliği içerisinde gerekli adımları atmayı planlıyor. Çatışma bölgelerinde faaliyet gösteren meslektaşlarımızın rehabilitasyonuna katkı sunmak için elimizden gelen bütün çabayı göstereceğimizin taahhütünü burada sizinle paylaşmak istiyorum. Şunu açık yüreklilikle ifade etmek isterim ki bizler kamuoyunun bilgi alma hakkını mümkün kılan bütün medya emekçilerinin, basın emekçilerinin arkasında olacağız. Onları asla yalnız bırakmayacağız. Savaşların, çatışmaların, krizlerin son bulduğu, barışın, istikrarın ve güvenin hakim olduğu bir dünya temennisiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Forumun başarılı geçmesini diliyorum. Sağ olunuz, var olunuz diyorum.